Hamdolsun yaratana, beşer halketmiş bizi. Yılanları sevmeyiz, olay bundan ibaret. Gördüğüm kadarıyla şeytan aldatmış sizi, ulanları sevmeyiz. Ulanları sevmeyiz, olay bundan ibaret. Firavunun zulmünde safım Musa'dan taraf. İnancımız hak yolda, sanmayın lafügüzaf. Konuşsak kelimede asla bulunmaz hilaf. Yalanları sevmeyiz. Yalanları sevmeyiz, olay bundan ibaret. Görmeyi istiyorsan bir gün cennette hayı, boş işlerle geçirme kısa ömürlük payı. Beytülmal emanettir, bilerek bir hırkayı, çalanları sevmeyiz. Çalanları sevmeyiz, olay bundan ibaret. Verdiğim nasihatı eğer dinlersen biraz, günahlara meyletme, sayfan olsun bembeyaz. Allah için değil de riya katılmış namaz, kılanları sevmeyiz. Kılanları sevmeyiz, olay bundan ibaret. Adalet dağıtmazsa kadı önemli değil. Yüreğimiz buruksa tadı önemli değil. Merhameti bulunmaz, adı önemli değil. Falanları sevmeyiz. Falanları sevmeyiz. Olay bundan ibaret. Kişi ibret almalı her an ölümü anıp, ahireti unutmasın nefsi arzuya kanıp. Bir mekansız Ahmet'in dünyayı baki sanıp, dalanları sevmeyiz. Dalanları sevmeyiz. Olay bundan ibaret.